Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin yirmide arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağız. Modlu orijinal haritada oynayacağız. <coughs> Bence güzel bir seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle haritamız zaten klasik harita. Ee, şöyle modları tanıtayım. Şöyle bir tane beş S modumuz var, Massey Ferguson. Bir tane de elli dört onumuz var. Normal traktörler bölümünde yetmiş dokuz sürümünü kullanıyorum bu arada. Burada bir tane, e, üç bin elli Massey Ferguson modumuz var. Ee, bir tane John Deere yüz otuz beş R, altı bin yüz otuz beş R modumuz var. Bir tane Massey Ferguson yetmiş yedi on dokuz modumuz var. Ondan sonra ben biçerlerde T C, e, beş nokta doksan mı nasıl okunuyor bilmiyorum ama beş yüz doksan diye okuyacağım ben. Bu modumuz var. Bunun bir tane de kesicisi var burada. Römorklarımız var. on tonluk tınaz ve, e, şöyle on altı buçuk tonluk da bir, e, römork var. Onun haricinde arkadaşlar şöyle diskli tırmığımız var bir tane. Mibzerlerde zaten, e, ekicilerde bunlar var. E, onun haricinde de, e, başka ağırlıklarımız aktif arkadaşlar. Onun haricinde de pek de bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi traktörlerimizi tanıtayım hemen. E, Fendt Favorit beş yüz on beş, bir de burada Case var. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hemen bunu da işçiye salalım. Biz de biçer döverle başlayalım. Saat de şu an yedi on bir. İnşallah saat dokuza yetiştirebileceğim bu videoyu. Bu seri için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Ee, sizin de tabi desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ya, güzel ya. Şöyle tabi fotoğraflarımızı da alalım. Yani güzel bir, e, seri olacağını düşünüyorum ben şimdiden. Bu arada hayvan, hayvanların da hepsinin kapasitesi arttırıldı. elli taneyle maksimum sınırlı değil yani. Onu da söyleyeyim. Şu şekilde.
Şöyle sıra başlarından gideyim bir kez. Ee, ardından römorklarımızı falan ekipmanlarımızı alalım. Hemen şöyle. New Holland e, T C gerçekten güzel. Bu arada <coughs> bunun modu bana ait değil arkadaşlar. Onun bilgisini de vereyim. Ee, mod başkasına aitti. Aldığım kişiyi hatırlamıyorum ama büyük ihtimal ee, birisinden aldım ama kimden hatırlamıyorum şu anlık. O yüzden bir şey de demek istemiyorum. Maskara oyuncudan aldım büyük ihtimal. Çünkü çok uzun bir zamandır var bende bu mod. Ee, şu Mibizer, onu da hatırlamıyorum. Ee, Massey Ferguson beş S bana ait değil. Onun bilgisini vereyim. Ee, o <coughs> o sekiz metrelik <coughs> diskli tırmık arkadaşlar. Öksürükler için çok özür dilerim bu arada. Diskli tırmık o bana ait. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ee, o bana ait. beş S bana ait değil dediğim gibi. elli dört ton da bana ait değil. on tonluk tınaz bana ait. Allah cezasını versin onun. Çok uğraştırdı beni. Gerçekten zor oldu. Yani convert bayağı zor oldu onun için. Yani benim için daha doğrusu. Hemen şöyle. Nelere girişelim? Traktörlere yok. on tonluk bir tane tınaz alayım. Şimdi ardından ee, şunu alsak mı ya bir tane? dört buçuk metre diyor. Dur bakarız duruma göre. Agam ver bakayım. Ha. Sen de şöyle. Biz halledelim. Ya bu da bu şekilde arkadaşlar. Ve gayet de güzel. Hoş bir mod yani.
Oraya alacak mısın? Aynen, güzel aldı. Aldıysa sıkıntı yok. Şuraya alacak mı peki? Biraz daha şöyle gelirsem alır. Aynen, burası da bitti. Çok güzel. Hemen case'imizi şuraya çekelim. Şöyle şurada. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Şimdi favoriti pek durdurmak istemiyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda alırız diye düşünüyorum ama bir yandan da diyorum ki diğerini mi satsam? Bu dursa mı? Ama yok ya. Bunu satalım. Ee, şimdi. Aynen bunu satalım ya. Favoriti satalım. Bir tane. beş S'imizi alalım. seksen dokuz bin bir paramız kaldı. Şöyle mibzer buna girişelim. Bir tane bundan alalım. Ee, bir tane de şu gübre dağıtıcısından alalım. Ve şu anlık bunlar bizim işimizi görür. Şimdi römorklarımızı ilk götürelim. Ardından bunları da gelir götürürüz. Bu arada bu Tınaz'ın gerçekten kalitesi çok iyi. Görüntü kalitesi gerçekten, tekstüresi çok iyi. O yüzden hafif F P S düşürebiliyor. Trafiği falan zaten kapattım. Yardımcı tankın olur diyor. Bize bir römork yeter orada. O yüzden şunun bir tanesini buraya koymak istiyorum. Şöyle koyayım şuraya. Bu haritada da hayvancılığa falan girişeceğiz arkadaşlar. Ee, ama tabi zamanla para elimize geçtiğinde. Ver bakayım aga sen onu bana. He, çok güzel. Şöyle bunu da iş çevirelim. beş S alalım.
Hemen şöyle. Şöyle alabilir miyiz? Yok, alamıyoruz değil mi? İçeriden almaya kalksam. İçeriden de şu şekilde oluyor da. Yani ne kadar güzel tartışılır görüntüsü. Şöyle alalım bir. Biçerlerde biz kendimiz yok. Bunu bırakalım. Şu römorkumuzu da buraya bırakalım. Gidelim, e, ekipmanlarımızı çiftliğimize taşıyalım. Mağazada durmasın. Bu arada araçların yakıt tüketimi biraz artık. Onun da bilginize olsun. Araçlar yani yakıtı bayağı bir tüketiyor. Ben şöyle gidelim. Bu da mod bu arada. Az önce zaten söylemiştim. Bu ekicimiz de tamamen bir mod. Bu tabi her şeyi ekebiliyor. Buğday, muğday, çim, mısır falan her şeyi ekebilme şa-, e, özelliği var. Şöyle bunu da dolduralım. Evet. Şuraya koyalım. Hemen gidelim. Gübre atıcı, dağıtıcımızı getirelim buraya. Büyük ihtimal soya fasulyesi ekerim. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Mahsul satışımız olabilir mi şu anlık? Bu arada patatesde pancarın fiyatı yüksek. Çünkü bu işleri çok yapmak istediğim için. Ay şu an bayağı bir güzel fiyatı var da. Tabii çok bir miktar yok. Ne kadar getirir o düşünceler. Soya dursun, tamam, sıkıntı yok. Biz soyamızı ekeriz. Bir sonraki bölümde de ekebiliriz büyük ihtimalle. Çünkü bu videoluk, e, artık yavaştan sonuna geliriz. on bir dakika falan oldu. on iki dakikaya yaklaştı. Çok uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi, e, bunu bir an önce saat dokuza yetiştirmek istiyorum çünkü. O yüzden şöyle yapayım.
Bunu da dolduralım. Hemen bunu da şuraya koyalım. Hatta buraya değil, şu arkaya koyalım şuraya. Traktörlerimizi buraya koyarız. Şimdi biçer döverimizi alalım. Hemen biz hasat edelim burayı da. Ardından videomuzun sonuna gelelim artık. Tabi bu kararmalar yine oluyor. Büyük ihtimal bu modlardan dolayı oluyor. Çünkü orijinalde böyle bir şey olmuyor diye düşünüyorum. Hani şeyde modsuz bir haldeyken olmuyor diye biliyorum. Öyle düşünüyorum en azından. Biliyorum demeyeyim de öyle düşüneceğim var. Bu arada bu, ıı, şeylerin modunun hiçbirini istemeyin. Çünkü benim, ıı, olan da var, mod olmayan da var yani. Sıkıntı. Herkesten apayrı izin almam gerekiyor filan. Benim olsa bile yani kimileri. O yüzden gerek yok bazı olaylara. Zaten mod olayına girmek sıkıntı. World Truck'ta bir, e, dilimiz yandı diyelim. Tabiri caizse. O yüzden yani bu tarz işe girişmek istemiyorum hiç. Ee, yakında bir üç dört bölüm sonrasında falan bir yükleme römork alabilirsek, bu samanları falan yerden toplayabilirsek bir çim tarlası oluştururuz şu küçük tarlaya. Ve alttaki tarlayı da alabilirsek bir, e, artık ata falan girişebiliriz. Çünkü, e, en kolay bize şu an at getirir parayı. dört tane at yapsak iki yüz bin lira. Yani bu da bayağı bir güzel bir para. iki yüz bin ekstra biz bu şekilde hasat yaptığımızda da biz bu parayı çıkartırız zaten. Hatta şöyle römorka boşaltayım. beş S'imizi gelsin. Buradan römorka alsın. Hemen beş S gel bakalım. beş S bu tarz römork falan işlerine koşacak. Tabi ekim falan da yapacak. Ama genel olarak römorklarda falan koşar. Ee, yakın bir zamanda zaten belki, e, New Holland T altı veya başka bir şey alırız. T altı tamamen şey T altı diyorum ya. Bu tamamen römorkta kalır. Doldu mu ya? Bunda kaldı mı? Hmm, biraz kalmış. Tamam, sıkıntı yok. Bunu götürelim hemen depoya boşaltalım. Şöyle buradan gidelim.
Hemen devam edelim. Hmm, onu boşaltamayacağız mı? Yok, boşaltırız diğer taraftan. Aynen. Gelelim içerimizi buraya koyalım. Burası yeri olsun onun. Hemen Massey Ferguson'umuzu da alalım beş S'e. Gidelim boşaltalım bunu da. Görüyorsunuz arkasındaki zaten tınızı da. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videoluk da bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalıma da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunları dedikten sonra videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bay bay.